Ama da. Dur bir tane daha bakayım. Lan lan. <laughs> Oraya fırlattı beni. Thanos. Thanos'un hareketi değil mi bu? I like you. Dur kalkma. Otur otur. Çünkü geldi Gaffur. Selam herkes. Ben evinizin hem yaramaz hem de uslu kedisi Gaffur arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime Chapter dörtteki bütün jumpscare'ları karşılaştıracağız ve aralarındaki en korkunç olanı bulacağız. Bizi en çok korkutan ne? Çok epik bir sahne yaşanıyor şu an bak. Kapılara bak, kapılara bak, kapılara bak. Teker teker açılıyorlar ve onlar geliyor pisicikler. Önce bu mekandaki en korkunç jumpscare'ı bulacağız. Ee, ay, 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 ay. Bakalım hangisi şansıma bana jumpscare atacak. Biri, at, biri atsın artık. Kim o şanslı şey bana jumpscare atacak? He? Abada! Ayı mı attı? Kırmızıydı. Abi hepsi birbirine benziyor ya. Mina kedi gözüm yanılmadıysa ayı attı. Um, bayağı etkisiz bir jumpscare olarak hissettim pisicikler. Şimdi şöyle yapacağız. Bu grup çok kalabalık olduğu için, çünkü içinde gülümseyen yaratıklar var, vakavagiler var. Yeni gelen iki tane şey var, e, karakter var. Koyun ve fare. Farenin geliş hikayesini anlatacağım. O yüzden bunların aralarında en korkuncu seçmeye çalışacağız pisicikler. Okey. Evet, farecik burada, vakavagi burada. Yani menümüz bayağı kalabalık, soframız. Ben daha demin kimden şey yedim? Kırm ayıdan yedim değil mi? Kırmızı ayıydı. Şunlar ne? Bunlar fil, unicorn. Önce bir ezberleyeyim. Şu kırmızıdan yedim ben. Hop, dur bakayım sen ayıcık. <laughs> Çok heyecanlı, çok. Bakayım şimdi kimden yiyeceğiz. Hadi, o şanslı kişi kim? Kimden yedim ya la? <laughs> Ortaya karışık gittim. <laughs> Sanırım unicorn ama tam da değil böyle. Abi birbirlerinin haklarını yiyorlar, olmaz böyle. <coughs> Bu arada pisicikler bayağı hastayım. Ee, o yüzden fazla enerjik olamayacağım. Zaten çok enerji isteyen bir videoda değil yani. Korku, jumpscare falan filan. O yüzden idare et pisicik. Fazla bağırmayın, beni yormayın. Gülümseyen yaratıklar, size söylüyorum. Pisiciklerime söylemiyorum. Onlar beni yorar mı hiç? Onlar benim pisiciklerim. Ee, diğer patime de ben şunu alayım da jumpscare atanları aradan eleyeyim şöyle. Çünkü kırmızı attı mesela. Evet, şu an etrafta kırmızı yok. Çok güzel. Hadi artık biriniz atsın. Kırmızı sen git bakayım ya. Kimmiş? Lan kırmızı gelme. Yeşil sen gel. Hadi yapabilirsin bunu. Yes adamım. Çok tatlı lan. Hiç korkmadım. Happy Hopscotch. Yani tavşancık pisicikler. O da jumpscare'ını attı ve kesinlikle korkmadım. Bakalım şimdiki talihli canavarımız, gülümseyen yaratığımız ya da vakavagi artık kim bilmiyorum. Gel bakayım buraya anacım. Elephant. Gel.
Kırmızı sen git, yeşil sen git. Kırmızı ve yeşiller elendiniz. Siz jumpscare atamazsınız. Hey tiftik koyunu sen gel at. <laughs> Kendi isteğimle jumpscare yiyorum. Ha, unicornlar da burada. Tamam. Hepsini ezberledim neredeyse. Şu an jumpscare yediğimi ben anlarım pisicikler. Oo, Bubble Bubble Hunt'tan bir jumpscare geldi. Hafiften bir korktum ama çok değil. Pisicikler, hala aradığım o jumpscare'ı bulamadım. Aralarından en korkuncunu seçeceğiz. Ondan sonra pisicikler e, diğer jumpscare'larla karşılaştıracağız. Yani şöyle pisicikler, buradan sadece bir tane jumpscare seçeceğiz. Anlatabiliyorum değil mi? Mesela ilerleyen bölümlerde Yarnaby var. Ondan sonra bizim e, dostumuzun üçüncü kişiliği olan canavar hamam böceği Doey var. Hepsini karşılaştıracağız. Ee, buradan da sadece bir tane seçeceğiz. Anladınız değil mi? Pisicikler. <laughs> Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi ben kimden yedim? E, filden yedim. Bubble Bubble Hunt'tan. E, tavşandan yedim. Bir de ayıdan yedim galiba. Üç tane yedim. Önce, önce yaralanayım pisicikler. Yaralandım, yaralandım. Şu vakavagiler jumpscare atmıyor mu ya? Vakavagi. Kim gelecek atmaya? Oo. Catnap. Daha demin Catnap'tan yedim. Aa, ketçapım benim. No, sen de aradığım değilsin. Aradığımı bulana kadar devam. Oo, o neydi lan? Yap bakayım bir tane şovunu. Siz durun lan. Abi o, o jumpscare atmıyor mu? Tekme mi atıyorsun sen? Aa, diğerleri jumpscare atmıyor mu ya? Fare falan. Farecik. Hadi farecik. Yapabilirsin farecik. Abi e, Vakavagi ve fare galiba jumpscare atmıyor. Baksanıza öyle geliyor dokunuyor. Ama da benden korkuyor galiba kedi olduğum için. Lan <laughs> döner tekme attı. Oo, Catnap hiç acımaz. Ya smiling yaratıklar, siz bir gidin ama zaten güldürmüyorsunuz beni. Siz bile güldüremezsiniz beni şu saatten sonra. Farecik sen gel. Bak ya arkadaşlarınıza da sıra verin. Pisicikler yok, bu jumpscare atmıyor. Ama da dur bir tane daha bakayım. Lan lan. <laughs> Oraya fırlattı beni. What? What the cat? Farecik sen ne yaptın? Bir daha yap bakayım. Hadi. Hopa. Hadi. Hadi fırlat beni. Hadi. Oo, süpersiniz.
Pisicik. Şaka mı bu? Ben buraya nasıl geçeceğim peki bir daha? Geçemeyecek miyim? Ne oluyor lan? Şu an Poppy Playtime Chapter dörtte bir ilk yaşanıyor. Pisicikler. What the cat? Bir dakika, eli kullanabilecek miyim? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ölme, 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 ölme. Ha, yes. Oha. Kapıları kapatmadan bölümü geçtim. Kesinlikle kazanan fare oldu. Jumpscare atmadan jumpscare testinde kazanan fare oldu. O nasıl bir tekmeydi ya la? Resmen yüz metre uçtum pisicik. Ne? <laughs> Abi birini anlatsam yani şu video olmasa, kayıt olmasa birini anlatsam inanmaz. Ya he aynen aynen tekme at, döner tekme yüz metre uçtun. Tabi canım der geçerdi pisicik. Şoku atlattım mı? Bir dakika şoku atlatayım bir, yaşadığım şoku. Gerçi nasıl atlatılacaksa döner tekme yüz metre geriye uçmak hem de fareden yani. <laughs> Kazanan Toile oldu pisicikler. Toile. Sıkıbede toile. Toile. Sakabada sakabada toile. Cıbız. Acaba şu an arkamdan beni ne kovalayacak? Bakayım mı? Bakayım mı pisicik? E, tabii ki de amacım kaçmak değil, jumpscare yapmak ama ondan önce de kedinin aslanla oynadığı gibi bir oynayayım. Kedi aslanla nasıl oynuyor bu arada pisicik? Allah Allah. <coughs> Ne? Sen biliyor musun? Gerçi sen nereden biliyorsun? Sen aslansın. Sen anca aslanın kediyle oynadığı gibi oynarsın. Nın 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 nın. Benim merak ettiğim bir şey var. İlk açtığı ağız mı jumpscare atıyor yoksa ağzının içindeki olan o küçük ağzı mı bana jumpscare atıyor? Orada bir kafa karışıklığı yaşıyorum pisicik. Tam tadını alamadım ya. Bir tane daha yemek istiyorum. <coughs> Ehem. Utanmıyor musun hasta bir kediyi kovalamaya? He? Geri geri koşalım mı pisicikler? Hadi efsaneye göre geri geri koşarsak diye başlıyormuşum. Efsaneler testini bekleyin pisicikler, biraz daha iyi olayım. Efsane bir video gelecek. Evet. Ee, buradan şöyle bir merdiven olmalı. <laughs> Merhaba. Au! Yeah, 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 yeah. Çok hızlı atıyor var ya, yavaş atsa daha korkarım ha. Çünkü o ağzına ne kadar çok bakarsam o kadar çok korkarım ama bu çok işini hızlı bitiriyor. Ağzını açıyor hemen bitiriyor. Şu ana kadar toplam iki tane jumpscare yedik. Neden? Çünkü en baştaki o topluca olan minik şeylerden sadece bir tanesini seçtik. O da farecikti pisicikler. Yani fareyle diğer jumpscare'ları kıyaslayacağız, tamam mı? Mesela örnek veriyorum, fare mi, Yarnaby mi? Yarnaby mi, Doey mi? Yani fare sadece bir tane jumpscare anlamında, onu söylüyorum pisicikler. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi ise ee, <laughs> böyle böyle jumpscare'ın olduğu bir mekana pati atmış bulunmaktayız. Pati fenerini de şöyle açıyorum ki jumpscare'ı özlerime, içlerime kadar hissedeyim pisicikler.
Doktor bana yok mu bir jumpscare? Saçmalığa bak ya. Şu an benim şikayetim ne? Şu an benim derdim ne pisicik? Jumpscare arıyorum değil mi? Yani videonun amacı o. Şimdi kime geldim ben? Doktora geldim. Doktor diyor şikayetin ne? E şey bana acil bir jumpscare lazım. Geç şöyle yatıralım seni. Yatıyorum. Peki uyarı ister misin yoksa anlık mı gelsin jumpscare? Yok, anlık gelsin ya, uyarı istemem. E o zaman hadi pisicik ne duruyoruz? Sen açacaksın mı? Bakayım bakayım. Yok. Kim açacak? Önce bir tane normalden yiyelim pisicikler. Çünkü bunların da boss'u var galiba. Bunlar doktorun adamları. Anacım. Geliyor geliyor gel bakalım. Evet. Ana. Beğenmedi galiba beni. Sen beğeneceksin mi beni? Onlar jumpscare atmıyor mu? Ne oluyor ya? Fareden depük yerim. Beni kovalaması gereken şeyi ben kovalarım. Abicim jumpscare atın hadi ama ya. Ne yapıyorsun kankam ya? Ne yapıyorsun? Kafanı sokmuşsun oraya. Pöf sana pöf. Bu bildiğin T V man ya. Bir tane örtü yapmış, kapanmış. Ben doktorun adamıyım diye geçiniyor. Aha geliyor. Sen at bari kral. Uf. Bir tane daha. Jumpscare en son atacak galiba. Oo. Oğlum hiç korkunç değil ya. Vallahi bak zerre korkunç değil ha. Acaba sıkıntı bende midir diye tekrardan gireceğim. Bir tane daha yiyeyim. Hatta şöyle okkalı bir jumpscare yiyeyim diye geldim. Çünkü burada sağlam bir tane vardı galiba. Aha şu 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 şu. Gerçi bundan yemedim ben daha demin. Evet bundan yedim abi. Ben tatmin ol zerre tatmin olmadım vallahi bak. Yani bir F NAF'taki şeyi hatırlıyorum. Robotu. Abi o neydi öyle ya? Hadi kapışın. O. <laughs> Ha, birbirlerine kapıştırdım. <laughs> Vur lan. Evet hadi. İki, iki robot çıktı meydana. İkisi de birbirinden metal hurda yığını. Sen ne yapıyorsun kanks? Bak arada kaldım. Tamam bırakın da geçeyim. Aa sıkıştım. Aa. Aa. Hadi. Ş- ne? Burada kaldım, mahsur kaldım. Pisicik. Demir yığınların, hurda yığınların arasında mahsur kaldım. Oha. Ele bak. Ayağa bak. <laughs> Taraklı ayak. <laughs> Hem bu arada pisicikler ayak demişken ben veterinere gittim. Bende düz pati çıktı. Hani insanlarda düz taban var ya, bende de düz pati çıktı. Hıh yani. Azıcık canım sıkıldı yav. Bir zarar yokmuş ama olsun.
Onu da diyeyim dedim size. Ben burada mahsur kaldım. Evet. Ne? Ne yapacağım? Bir dakika dur. Bari yakayım bunları diyeceğim. Yok, alamıyorum. <coughs> Hmm, o, o! Thanos! Thanos'un hareketi değil mi bu? I like you. Evet, o parmak hareketi. I am Thanos. Welcome to the Thanos world. Señorita. Bir Thanos hayranı daha buldum pisicikler. Ekibimiz büyüyor. Aranızda Thanos hayranları varsa hemen yoruma gelsin. I am Legend Thanos. Ee, ben burada kaldım. Evet, eğilemiyorum da. Hiçbir şey yapamıyorum şu an. Ya bugün daha başımıza ne gelebilir derken gerçekten de daha şaşırtıcı, daha garip şeylerin gelmesi peki pisicik. Ne diyorsun bu olaya? <laughs> Lan! Ha, zıplıyorum. Load demek zorundayım pisicikler. Şimdi gelelim nereye biliyorsunuz mu? Şöyle sağlam bir tane jumpscare'a doğru gidelim. Şu ana kadar kimlerden yedik? Fareden yedik. Yarnaby'den yedik. Doktorun adamlarından yedik. Bakalım sırada kim varmış pisicik. Tahmin ediyorsundur zaten mekandan. Uh-oh. I don't know. Evet. Kişilik bozukluğu olan hamuş dostumuzdan jumpscare yiyeceğiz. Şu an kişiliklerinden en kötü olanına bürünmüş pisicikler. Ah be dostum. Ah be dostum. Hamuşum. Ama da hamam böceğim benim. Gel. Gel bakalım biraz kovalamaç yapalım seninle. Hoppa. Pıs. Fatime şunu alayım da. Ee, bir kerelik dondursam mı acaba? Tamam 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 tamam. Cıbız. Böyle hemen jumpscare yemek olur mu? Hamış. Hamış. Pisicikler, önce size refleksimi, gücümü gösterdim. Şimdi ise oh, tadını çıkara çıkara jumpscare'ımı yiyorum. Tamam mı? Bu yavaş yiyor. Bu, bu, bu çok yavaş hatta abi. Bu, bundan korktum. Pisicikler, sıradaki jumpscare koyuncuk. Adı e, Baba Cops. Ama lakin ben onun olduğu oyun kaydını silmişim, bulamamışım. Tekrardan başlamak da isteyemedim. Çünkü gerçekten öyle bir halim yok. <laughs> Yani im- imkanı yok yani. <laughs> Oyun kayıtlarından da bulamadım. O yüzden kendi videomda e, koyundan, yani Baba Cops'tan yediğim bir jumpscare'ı buldum. Şöyle bir izleyelim pisicikler. Aldım. Aldım onu. Evet. Ay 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 ay.
Yok. Okey. <laughs> Bu kadardı yani. Kusura bakmayın. İdare edin. Canlı canlı şu an videoda yemek isterdim lakin gerçekten bulamadım. Aralarında beni en çok gerim gerim geren, gerleten terleten jumpscare pisicikler Yarnaby. Net, net Yarnaby diyorum ben. Her ne kadar yandı bitti kül olduysa da Yarnaby yandı bitti. Senin kendi kazanan jumpscare şampiyonu kim onu da yorumda belirt. Videoya da like atmayı, yorum yapmayı unutma. Ama her şeyden önce kendine çok ama çok ama çok ama Allah iyi bak. Hasta olan pisicik varsa geçmiş olsun. Git dikkat edin. Kendinize dikkat edin. Salgın var diyorlar. Efsaneler testini hazırlayacağım. Pisicikler merak etmeyin. Mükemmel bir video gelecek. E o zaman bay bay.